Evet, biliyorsunuz şu anda Türkiye'den Almanya veyahut genel anlamda yurt dışına istihdam sağlayan birçok şirket faal durumda. Peki biz bunların arasında güvenilir ve düzgün çalışan şirketi nasıl seçebiliriz? Bana göre 4 konuya bakarsak riski azaltmış oluruz. Birinci olarak bu şirket Türkiye içerisinde bir şirket kuruluşu var mı? Yani bir vergi levhası var mı? İkinci olarak bu şirketin Türkiye'de bir ofisi, gidebileceğim veyahut iletişim bilgilerini alarak telefonla iletişime geçebileceğim arkadaşları, çalışanları bulunuyor mu? Üçüncü olarak bu şirketin Türkiye'de özel istihdam bürosu sertifikasyonuna sahip olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Eğer değilse zaten illegal bir şekilde bu istihdamı sağlıyor. Ve dördüncü olarak, bu da son konu, bu şirketin sahibi önceden ne iş yapmış veya hangi sektörlerde çalışmış, bunlara bakarsanız riskimizi azaltmış oluruz.